Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu Traffic Racer böyle motor oyunu var. Onun ben para hilesini yükledim. Onu oynayacağız. Bir de şu Car Parking'in para hilesini yükledim. Bir de şu. Sonraki videolarda onları da oynarız. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik şu anda. Yani oyunumuza girdik diyelim. Bu videoyu bir tane daha çekmiştim ben. Bu videodan çektim bir tane. Ama şey oldu. Arıza oldu. Yani full bütün oyunun sesini açmışım ve sesim gelmemiş. O yüzden şu anda da full ses kıstım. Şimdi ilk şu motorla gideceğiz. Serbest sürüşte tek yön, çift yön hepsi olur. Hatta çift yön değil, tek yön olsun. Bu tamam, %10. Araba fazla olmasın. Şimdi dümdüz arkadaşlar gideceğiz. Burada gideceğiz. Ve araba çıktığında şöyle hemen manevra yapmamız lazım. Bunun frenini işte frenine gerek yok aslında. Fren şu anda yok. Sonra neyi başka? Mesela manevrasını, şey gücünü falan her şeyini ben yükselttim. O yüzden arkadaşlar siz merak etmeyin. Ben her şeyini yaptım. Ama bütün arabalar da önüme çıkmaz yani. Deyip de hepsi kenarda spawnlanması da garip yani. Bu araba 371'e kadar çıkıyormuş. Daha çıkmıyor. Bakın orada da 8000 yok. 8 9 9 8, kaç yazıyor lan orada? Siz de ekrana iyi bakarsanız zaten ne kadar 0'a 0 ve iyi geçtiğimi göreceksiniz. Bu arada video geçtik. Neyse onu sonunda derim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Yorumlara yazın. Daha ne kadar ne videosu çekeyim. Car Parking gelsin mi? PUBG gelsin mi? Başka Roblox gelsin mi? Ne oldu lan? Aa, frenlemeyi buldum. Hay ağzına ya. Frenlemeyi buldum. Frenleme nasılmış arkadaşlar biliyor musunuz? Oyunda şu anda ekranda fren var ya. Böyle gazın üstünde fren vardı. Ona basınca frenliyormuş. Mesela gazı bıraktım. Yok, frene bastım. Abi oradaymış ya lan fren. Ben hemen ay.
Allah. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Bu arada Instagram'ıma bayağı geliştirdim. Yani videolarım neredeyse 145 beğeni aldı ve 11.5 11,5 bin izlenme aldı videom. Evet. Gittik. Ben video çektiğim için hani önceki videoyu çektim ya mesela, o video ile bu video birleşikmiş gibi, hani her şeyi demişim gibi geliyor. Şimdi de diyeceklerimi unuttum mesela. Yani öyle. Önceki videoda ne dedim kim bilir. Neyse. Böyle hızını ölçüyoruz hatta bunların. Bu kaça kadar çıkıyordu? 181 miydi? 100 ne ya? 300 işte. 2 saattir yanlış diyor olabilirim. Neyse başka bir motora geçelim hemen. Neyse ben başka motora geçip geleyim diyeceğim. Daha geldik zaten. Ha. Buradan hangi motor? Oy. Bu motor ne kadar güzel. Bunu hemen alalım. Bunu hemen almalıyız. Almazsak olmaz. Oy, bunu ne yapsam? Oy, yeşil yok be. Sarı yok. Kırmızı yok. Siyah siyah. Siyah en iyisi. Bunda kırmızı mı? Yeşil. Yeşil. Bunda bu. Ne olsun? Burada bence en iyisi bu. Bu ne? Buraya en iyisi şu. Nerede o? Heh. Kırık kalp. Sorun olursa bir şey uydururuz işte aman. Nereden bileyim. Bir de şu. Nerede o? Ha. Tamam. İleri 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 ileri, ileri oyna. Tamam gelsin hemen ben geçerim. Geldi zaten. Mal gibi. Videoyu durdurdum geldi. Videoyu durdurunca mı geliyorum ben? Neyse şimdi de bu yolda yapalım. Yalnız motor efsane ya. Gerçekte olsa keşke de aynaları yok. Ayna nerede lan harbiden? Ananı avradını. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum ya. Bakın bir de arkadaşlar gerçekçiliğe bakın bakın. Ben gaza bastığımda bakın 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 ne diyorum ben de. Şurada hani adamın şu an ekranda eli var ya yeşilde. Yani sol yok sağ eline bakın iyi. Ben gaza bastığımda o elini gaza basıyormuş gibi döndürüyor bakın. Görüyor musunuz? Frene bastım. Arka fren olduğu için ayağıyla basıyor. Yani ayağıyla basılıyor ya arka fren. Ona az daha küfür edecektim.
Ön fren yok mu ya? Adam parmağıyla ne yapıyor? Bakın sol eline bakın. Böyle elini kaldırıp kaldırıp duruyor. Vites mi atıyor acaba? Elini kaldırınca vites mi atıyor? Öyle bir teknoloji mi var? Bazen bukta kalabiliyor. Elleri düzken motoru döndürüyor. Bismillah. Yani daha boğazımda kalıyordu. Boğazım. Boğazım boğazımda kalıyordu. Abi herkes de benim önüme çıkıyor. Önüme çıkıyor herkes. Niye 50 kere diyorum biliyor musunuz? Çünkü herkes önüme çıktığı için dediğim anda önüme çıkmıyor. Çıkmıyor dediğim anda da çıkıyor mesela. Önüme hiç araba çıkmıyor. Bir kere de çıksa keşke dediğim ve evet. Arkadaşlar az kapıyı açmam lazım. O yüzden durduruyorum burada videoyu. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. 3, 2, 1 dedim zaten. Şu anda çok hızlı gitmeye başlıyorum. Yani çok hızlı gitmeye çalışıyorum. O yüzden biraz konuşamıyor olabilirim. Şu anda eve gidiyormuşuz zaten. Anneannem dedik. Eve gideceğiz. O yüzden videoyu benim burada bitirmem lazım. Bu video biraz kısa oldu. Ama olsun, evde yine tekrardan video çekerim. Belki bilgisayarla oynarım. GTA videosu falan çekerim. Ondan sonra ne diyeyim? Telefondan öbür araba oyununu oynarım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlara bu videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer ne yapın biliyor musunuz? Yorumlara Mahmut 1 yazın. Tamam arkadaşlar. Çok saçma ama olsun. Yorumlara Mahmut 1 yazın. Video sonuna kadar izlediyseniz. Video like atmayı unutmayın. Atmadıysanız da artık sizi hiç sevmiyorum. Allah belasını. Korktum biraz. Sonra Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram GKDNZZ11. Bakın hatta göstereyim hemen. Ne oluyor? Instagram'a gireyim. Birazcık da videolarımı tanıtayım. Şimdi bu arama yerine giriyorsunuz. Buraya GKDNZZ 11 yazıyorsunuz. Bakın Kral Ejderha diye burada çıktı. Ona basıyorsunuz. Burada benim videolarım falan var. Bakın. Böyle bakın kedilerimi de paylaşıyorum.
Böyle.
Bakıyorsun öyle
Bu var. Böyle.
Ya şu tatlılığıma bak, şu güzelliğime bak, şu fındıklığıma bak.
Böyle bir sürü videom var.
これ何こ
Ha, hele bu çok zor.
Canım seni seviyorum.
Oy kurban olurum, ben de seni seviyorum.
Peki şimdi biz neyiz?
Elhamdülillah Müslümanız.
Bu var. Biliyorsunuz. Bunları biliyorsunuzdur zaten. Hepsini. O zaman size böyle. Evet arkadaşlar. Neyse o zaman size bay bay diyorum. Sonraki bölümde de oynarız işte oyunlar. İsterseniz hepimiz Kafa Topu 2 de oynayabiliriz mesela. Bu videonun altına da siz Kafa Topu 2 oynuyorsunuz. Car Parking oynuyorsunuz. PUBG oynuyorsunuz. Yani ne oynuyorsunuz? İsminizi yazın buraya. Mesela Car Parking, Blok, yani şu oyun bakın. Block Wars. Sonra Car Parking işte. Kafa Topu 2, PUBG Mobile. Hangi oyunları oynuyorsunuz? Oynadığınız oyunları ve önüne isminizi yazın. Ben de sizlerle beraber zaten oynarım. Kafa Topu 2'de ismim Oyun Kralı. PUBG'de benim PUBG Kralı. Sonra Car Parking'de de Oyun Kralı diye zaten çıkar. Blok varsa da Oyun Kralı diye. Ondan sonra başka da oyun yok zaten bende. Yani şunlar var da onlarda da zaten birlikte oynayamıyoruz. Yani mesela Hello Neighbor'da birlikte mi oynayabiliyoruz? Böyle yani arkadaşlar, siz de yorumlara yazın ve videoyu beğenin. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve Instagram'ımı takip edin. Zaten gösterdim demin. O zaman size bay bay.